Büyütülecek ne var anlamıyorum. Gwen'e çaktırmadan bir şeyler. <gasps> Vay canına, bu bir dinozor mu? Bu kedi adam da kim? Onda tanıdık gelen bir şeyler var. Oo, çok iyi görünüyor. Tamam, şu boksörle başlayalım.
Oo, galiba bir türbülansa yakalandık. Siz iyi misiniz?
Adam kim? Sen değilsin. Çünkü sen uzaylısın. Kimmiş uzaylı? O...
<sighs> İyi, tamam.
<laughs> Hey, harika bir uzaylı.
Ben bu uzaylının ne yaptığını anlayamıyorsun. Aracımızı düşürebilirdi.
Ama düşürmedim. Her neyse. Yeni çocuğu test etme zamanı geldi. Çok güçlü olduğu ortada. Belki dört koldan daha güçlüdür. Ona koca olan demeliyim. Ya da Brown'u. Ya da o. Tamam, düşündüğüm kadar güçlü değilmiş.
Ben? Aa, bozuldu. Ben? Aa!
Hava koşulları kötü. Kemerlerinizi kontrol edin.
Her şey yolunda büyük baba. Gol!
Bak bak ben.
Vay be! Bana bir bak!
Vay canına, yarı halin iki kat güçlüymüş.
Eyvah! Gördüğün gibi iki kat daha ağır. Anlayamadığım şey yetkinim kimde oldu? Bende mi yoksa sende mi? Galiba ikimizde de. Harika! Benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Birbirimizin omuzlarına binerek bir mont giyip 13 yaş üstü bir filme sızmayı mı yani? Peki ya. <laughs> Unut gitsin! Bu çok daha eğlenceli. Uhu, evet! <laughs>
Aa, hareketlerini kontrol et ben.
Kontrol bende zaten. Eyvah!
Ne oldu az önce?
Siz sıkı tutunuyor musunuz? O şeyler de ne öyle?
Benim yeni uzaylısıyla tanış... Uzaylılarıyla.
Bu olağanüstü. Demek çoğalabilen bir uzaylı.
Ben bölgeçlerini kontrol et.
Benim adım bölgeç değil.
Bilemiyorum. Sırtına vurunca çoğalıyorsun. Bana uygun geldi.
Belki de oylama yapmalıyızdır. Reddedenler ben. Şimdi de bölgeci kabul edenler
Ben.
Ben sevdim.
Ben de öyle.
Bana da uyar. Hain! Ben yok edilmezim.
Yükselmekte zorlanıyorum.
Bizimle bütün yazını geçirmeye hazır mısın büyük baba?
Şaka mı bu? Aklıma gelen en iyi fikir. Ağırlığı dengeleyin yeter. Olamaz. Rotadan çıktım. Çocuklar dikkat edin.
Aa!
Kafam karıştı. İlk kez gerçekten Tennyson'ları bulmak istiyorum ama bulutlarda kayboldum. Ah, kör talihim. Hayır, karbon emisyonları hakkında konuşmak için doğru bir zaman değil.
O gösterişli teknolojiyi böyle utanç verici şekilde kullanabilecek tek aile var. İşte hedefi gördük baylar, toplardakiler tam buhar ileri.
Belki de biraz poşet koymalıydım. Bu...
Yapma. Eski güzel günleri hatırlasana.
Tamam. Deneme aşamasındaki bir hava aracında neden yeni uzaylılarla oynamamak gerektiğinde hemfikir miyiz?
<laughs> Evet. Yeni çocuklar hüküm sürsün istersen. <laughs> Bu harika olur.
Aa, belki de çok ileri gitmişizdir ha. Evet, 5 gün beklemişiz. Bir öğlen daha bekleseydik ya. Karaya inene kadar daha fazla gizemli uzaylı yok, tamam mı? Anlaşıldı. Yine de bütün parçalarımın bir araya gelmesi iyi hissettiriyor.
Bölgeçlerin bir araya gelmiş güzel.
Gwen, şuna bölgeç demeyi bırakır mısın?